Merhabalar. Çocuk haklarına dair sözleşmenin en önemli maddelerinden birinin beslenme ve gıdaya erişim hakkı olduğunu biliyor muydunuz? Ancak dünya genelinde veriler her çocuğun bu hakka sahip olmadığını söylüyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre yaklaşık dünyada altmış dokuz milyon çocukta akut malnütrisyon, yani kötü beslenme nedeniyle hastalık durumu, yüz elli beş milyon çocukta da kronik malnütrisyon vardır. beş yaşın altındaki çocuk ölümlerinin yüzde kırk beşinin nedeni malnütrisyonla ilişkilidir. Ülkemizde de maalesef durum çok farklı değil. Türkiye'de her beş çocuktan birinde kronik malnütrisyon olduğu bilinmektedir. Çocuğun geleceğini şekillendirecek büyüme ve gelişme kaynaklı özellikleri beş yaşına kadar oluşur. Özellikle beş yaşına kadar boy ve kilo takibi yapılması kritik önem taşımaktadır. Çocuğun yeterli doğru şekilde beslenebilmesi hayata iyi bir başlangıç yapmasını sağlayacaktır. Bu da her çocuk için en az beslenme hakkı kadar doğal ve gereklidir. İyi günler.